Hayır, arabaya kadar gidemeyiz. Gelip gideceğiz zaten.
Soğuk anneciğim. Etrafta gezdim. Anne. Torunlarınla şöyle geç, şuraya doğru alalım seni.
Nereden ben böyle bulayım? Nereden bulayım?
Ой, уезжают.
Buyur abi. Buyur abi. Поехали.
Kar körlüğü dediğimiz güneş ışınlarının, ultraviyole ışınlarının kardan ve buzdan yansıması sonucunda e, göze gelmesiyle oluşan kar, kar körlüğü denilen bir hastalık var. E, burada hani daha çok bu maruziyet sonrasında altı sekiz saat sonra e, görmede bulanıklık, gözde batma, yanma, yabancı cisim hissi, sulanma veya göz kapaklarında kasılma şeklinde ortaya çıkabiliyor. Ve bu genellikle birkaç gün ile birkaç hafta arasında sürebiliyor. Ee, hani böyle bir durum olduğu zaman ilk yapmak gereken şey e, soğuk uygulamak, gözleri bol suyla yıkamak e, ve suni gözyaşı tedavisi uygulamak. E, eğer bu şikayetler devam ederse biz bir hani göz hastalıkları uzmanına başvurmak iyi olur. E, ya tabii bu ultraviyole ışınlardan korunmak için e, ultraviyole filtreli bir güneş gözlüğü veya e, kayak e, ortamındaysa bir kayak gözlüğü kullanmak e, bu e, hastalıktan korunmakta faydalı olacaktır.